Attack on Titan'a yeni bir güncellemeler gelmiş. Hemen bakıyorum sağ güncel günlüğe. Hemen müziği bir kapatmak istiyorum. Özelleştir seçenekler. Bu da müziğimiz vardı sanırım bu oyunda. Yokmuş. Her neyse. Bir tık şöyle bir kapatayım. Önce bir konuşayım. Müziği tekrar açacağım sandım. Attack on Titan Mali Update'e yaptığım vakit artı 2 yeni gear'lar gelmiş. Legendary Commander gelmiş. Commander Gear gelmiş pardon, şimdi aldım. Mythical'da Ambush Gear gelmiş, yani saldırı Gear gelmiş. Fork Upgrade demiş. Ondan sonra Fork Upgrade Available demiş. New Mission'a yeni bir harita gelmiş. Liberio Raid diye. Saldırı, Liberio'ya saldırı işte. Difficult Mode gelmiş. Bu çok güzel bir şey. Yani difficulty'yi artırabiliyorsunuz. Ki ben difficulty'yi en yüksekte oynarım. Yani kendi oyunculuğuma güvendiğim için. Aksesuarlara ve aksesuar kısmında işte yeni perk getirmişler. Perk kasaları getirmişler. Revoked gelmiş. Revoked nasıl bir şey bilmiyoruz. Göreceğiz bakalım. Warhammer Titan getirilmiş. Removed çıkartılmış. Christmas Event'ı çıkarmışlar. Artı Thunder Spear buff gelmiş. Thunder Spear'a. Bug fixlenmiş. New kodlar varmış. 310K likes, 320K likes ve Perks Rework diye. Hemen bunları yapalım. 310K evet, likes code, input code, invalid code niye? Yani neyse. 320K likes code, bilmiyorum. Generate, ha pardon, input yerleştirme değil mi? Generate buraya mı yazacağız? Neyse dur bakalım ben bir gene ya. Her neyse, perks rework oyna. Bir de şeyde deniz olmadı. İçeride deneriz oyunun içerisinde. Onun dışında bu oyunu biliyorsunuz ki çok seviyorum. Hani niye bilmiyorum ama ben bu oyunu çok seviyorum. Attack on Titan'ı ayrıyetten sevdiğim için ben bu oyunu ekstrem olarak bayağı oynamışlığım var. Tabii ki de oyun ben bıraktığım vakit ki vakti bence çok daha güzel. Ama tabii ki de insan gönül ister ki bırakmasın ama maalesef bırakıyorum. Ki ben her oyunu bırakıyorum maalesef ki. Şimdi bir daha dinleyeceğim hemen kodlarımızı. Seçenekler değil. Müziği falan susturmayacağım. Müzik hiç rahatsız edici değil benim için. Eğer çok rahatsız olursanız kısabilirsiniz siz kendi adınıza konuşmam gerekirse. 310K likes code, enter code. Okey. 320K likes code ve ne demişti? Perks rework mi demişti? Rework perks. Böyle miydi? Sanırım böyleydi. Ama şöyle yazacağım ben. Perks rework.
Nice. That's correct. 8000 paramız var. Şu yeni gelmiş takviye dükkanı. Şu Robux'lu. Okey. Takviyeyi bırakalım. Takviye bizim işimize yarayan bir şey değil. Biz Robux'lu oyunlarla para pay to win yapmamaya çalışan kişileriz. Sen bu da şunu çok saçma buldum. Bunu alıyorum. Hala en yükseklerdeyim diyebilirim. Bunu deneriz. Bunu denemeden önce bir bakalım. Şurada bir şeyimiz vardı. Bunu kaldırmışlar. At dükkanı bakalım. At dükkanında yeni bir şey var mı? Okey. At dükkanında da bir şey yok. Görevlere bakacağım. O zaman bir de patrona bakacağım. Dövme dükkanı diye bir şey var. 85 dövme yapabiliyorsun. Patlamış avcı gibi. Prestij 2 gerektirir. Yükseltmek için yeterli jetonum yok. Jeton nasıl kazanıyor bilmiyorum, bakalım. Onu da öğreneceğiz artık. Şimdi ben saçımı niye şey gibi yapmışım gram fikrim yok ama öyle kalsın, hiç önemli değil. Bu aha. Token böyle alıyoruz. Tamam, ben bunu tabii tekte bitiririm ki şimdi girdiğimde. Her neyse, yeteneklere baktığımda tam benim şeyim bayağı iyi bir silahtı en son hatırladığımda. Altın avcı teçhizatım var. Ejderha nefes ekipmanım var. Bu daha iyi bence. Boş verin. Ama ben bir deneyelim. Bir deneyelim. Bakalım güzel bir şey gelir belki. Tanrısal sanırım efsaneviye gelen yeni silah. Efsanevi şey ikisi de efsanevi ki lan. Sarı efsaneviye yeni gelen silah diyeyim. Kırmızıya geleni bulacağız biz. Ben sarıyla ilgilenmiyorum artık. Eskisinden olsa sarıyla ilgilenirim ama şu anda sarıyla hiçbir işim yok. Tamam ya, para bitirelim. Gelin. Önce bosslara gidelim. Bosslara yakınım çünkü. Bosslarda hiçbir şey yok. Yürüyün. O zaman bosslara değil şeye boss gelmiş. Bakayım hemen. Bir dakika yüklensin. Buraya mı gelmiş görev? Muazzam. Oyun takıldı. Bu oyun takılıyorsa böyle bir şey de helal olsun. Aa, harbi Titanlara gelince oyun takılıyor. Şaka gibi. Tamam sal sal. Girme. Çok iyi. O benlik bir şey değil. Bu bozuk. Bunu yapmam. Kabus modu. Tamam bunlar gitsin. Utgard Kalesi. Utgard Kalesi'ni ben korur, kurtarırım. Abim. Baldur görevini biz anca sana kolayda yaparız. Bu kadar Baldur görevini istemesi amacın ne? Baldur görevini size göstermiştim geçen videolarda, bu oyunun videosunu çektiğim vakit. Oyun bak, bu görev bozuk bir görev.
Bu görev harbi diyorum bozuk bir görev. Yani lanet gelsin bu göreve ya. O kadar ciddi söylüyorum. Biz Eren'i kurtarıyoruz. Ben Eren oluyorum. Eren olmama rağmen kurtarıyoruz. Gene yok abi. Yani o bildiğin Eren ölüyor yani. Hadi bakalım. Yeni etkinliği deneyeceğim. Baldur'u gösterdim. Baldur'u çok hani ben sevmiyorum ben. Yapmak taraftarı da bile değilim bunu. Söylemem gerekirse. Ben zor da bu oyunu yaparım arkadaşlar. Kabus yapmayacağım çünkü ilk kez Liberio baskınına giriyorum. Ne olduğunu merak ettiğim için, hani tam olarak nasıl bir şey bilmediğim için girelim bakalım neymiş ne değilmiş görelim. Tek başıma yapacağım çünkü belli ki insanlarla girince bir bug yaşanıyor. Yani bir şeyler oluyor. Belli ki yani daha oyun tam böyle çok düzelebilmiş veya toparlanmış gibi değil tahminime göre. Bakalım hayırlısı çözeriz. Harita yüklensin. Hani şu anda harita direkt yüklendi sanırım beğendi gördüğünüz gibi. Bir tane bırak. Bir şeyi bırak falan diyorsun da ben de şu anda ben neredeyim bilmiyorum bile. Bu arkadaş niye geldi benimle? Ha, biz de yukarıdayız. Eren burada baskına gelecek. Aşağı in ve hedeflerinizi tamamla diyor. Askerler yenildi, keskin nişancılar yenildi, öldürülen titanlar, tahrip edilen toplar ve anti hava yok edildi. Bu da zaten Eren'le şey kapışıyor. Oyun böyle güzel, fena değil. Eren ölmez. Zaten biliyorsunuz bu da bu sezonda Eren bayağı güçlüydü aslında bir nebze. Çünkü tam genç. Öleceğim. Tıklıyorum öyle. F tuşuna falan tıklıyorum. Ciddiyim. Can yok bende. Can karakteri değilim. Ne oldu lan buna? Biraderim bir şey soracağım. Ben özel skill'lerimi kullanayım Allah aşkına. Yaramıyor ki. Onlar da yaramıyor. Ben nasıl bir moda girdim ya Rab. Eren ölmediğim müddetçe Can Eren'in canı yoksa ben bunları bir şekilde hallederim. İyi izliyorsunuz o zaman. Öldük. Tipini tüküreyim senin. Tipini tüküreyim ya. Ha neyse tekrar geliyor muyuz? Oğlum bana nereden nasıl sıkabiliyorsunuz siz ya? Arkanız dönük sizin be.
Baksana abi, çok saçma. Ama çok saçma. Bu gerçekten çok saçma. Her neyse. Tekrar deneyeceğim bu Libero'yu. Ama bir dahaki videoda. Yeterli. Size videoyu tanıttım. Ben bunu bir dahaki videoda zor modda oynarım. Can lazım çünkü bana. Can olmadan ben